Değerli öğrenciler, bu dersimizde üçgenler konusunu işleyeceğiz. Üçgenler konusunda önce üçgen çizimini, daha sonra üçgenin yardımcı elemanlarını göreceğiz. Üçgen çizimi. Cetvel, pergel ve açıölçer yardımıyla üç şekilde üçgen çizilebilir. 1. Üç kenarının uzunluğu bilinen üçgen çizilebilir. 2. İki kenarının uzunluğu ve bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü bilinen üçgen çizilebilir. 3. Bir kenarının uzunluğu ve iki açısının ölçüsü bilinen üçgen çizilebilir. Burada arkadaşlar özellikle ikinci ve üçüncüde mesela bize AB eşittir 4 santim, AC eşittir 3 santim ve BAC açısı eşittir 50 derece. Bakın burada iki kenar uzunluğu ve bu iki kenar arasında kalan açı verilmiş. Dolayısıyla bu üçgeni çizebiliriz. Üçüncüsünde de herhangi bir kenar uzunluğu ve bu kenarın mesela AB kenarı diyelim bu. AB kenarının uzunluğu verilecek. İşte 10 santim diyelim buna. Ve herhangi iki açısı verilirse biz bunları nasıl ayarlarız? Pergel açıölçer yardımıyla açıları belirleriz. Ve bu açılara uygun ne yaparız? Doğrular çizeriz. Doğrular çizdiğimizde bunların kesiştiği yerden olmuş olacak üçgenimizi elde etmiş olacağız arkadaşlar. Örnek: aşağıda verilen ifadelerden hangisiyle bir ABC üçgeni çizilebilir? Birinciye bakıyoruz arkadaşlar. Üç kenarının uzunluğu verilmiş. Neydi? Üç kenar uzunluğu verilirse üçgenimizi çizebiliyorduk. Birinci çizilebilir diyoruz. AB 6 santim, BC 4 santim, ABC 50 derece. Bunda da iki kenarının uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açı verilmiş. Dolayısıyla bu üçgeni de çizebiliriz. AB 6 santim, BC 4 santim, ACB 50 derece. Burada arkadaşlar AB 6 santim verilmiş. BC 4 santim verilmiş. ACB açısı verilmiş bize. ACB açısı. Şimdi bu açı verilmiş. Bize eğer ABC açısını verseydi biz bu üçgeni çizebilecektik. Çünkü iki kenar ve iki kenar arasında kalan açıyı vermiş olacaktı. Ama ACB açısını verdiği için bu üçgeni çizemeyiz arkadaşlar. İlk ikisini çizebiliyorduk. Üçüncüsünü çizemiyoruz.